Tavukları kes. Şöyle ince dilimler oluştur. Zeytinyağı sık. İstediğin bir baharatla tatlandır. Tavanı birazcık kızdır. Sakin ol. Tavuklarını gönder. Domateslerini kes. Rokalarını hazırla. Kestiğin domatesleri zeytinyağı sık. Karıştır. Tavuklarının her yeri pişene kadar çevir. Ekmeğinin iki tarafına da zeytinyağı sık. Ekmeklerini pişir. Ekmeklerin çıtır çıtır olacak. Al bir tanesini. Pesto sosunu sür. Mozarellalarını koy. Rokalarını koy. Domatesleri yerleştir. Tavuklarını koy. Diğer ekmeğini de al, kapat. beş dakikada hazır. Şöyle bir cheat meal'a kim hayır diyebilir ki? İnanılmaz lezzetli olmuş. İtalyan sokak lezzetlerine benzemiş. Spordan sonra ne kadar iyi geldiğine inanamayacaksınız. Sen de İtalyan sokak lezzetlerini görmesini istediğin arkadaşına gönder.